Değerli arkadaşım, yeni videomuza, yeni dersimize hoş geldin. Bugün ne yapıyoruz? Bugün paragraftan cümleyi atıyoruz. Şimdi bundan bir önceki dersimizde biz ne yapmıştık hocam? Biz artık çeviri sorularını da değindik. Cümle tamamlama sorularını, cloze test sorularını, diyalog sorularını geride bıraktık. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Bugün de cümleden atma sorularını yapıyoruz. 75'ten 80, yani totalle senin 5 soruna, yani toplamda senin 5 netini cebine koymak için uğraşacağız. Peki hocam, bu anlamı bozan cümleyi çıkarma skills kısmına, yani beceri kısmında son 5 soru kısmında biz nelere bakmamız lazım? Neler yapmamız lazım? Gel bir de buna buradan bakalım. Şimdi ana hatlarıyla birlikte artık biz zaten konu anlatımlarını bitirdik. Soru çözümlerine başlıyoruz. Karşında görmüş olduğun soruda yine ÖSYM formatında, ÖSYM tarzında bir soru olup direkt olarak kendimi yazdığı bir soru. Peki bunu ben nasıl çevirmem lazım? Bazıları söylüyor, bana çok gelen yorumlardan bir tanesi, çevremden de özellikle binaen. Diyor ki hocam ben kelime bilmiyorum, o yüzden yapamıyorum. Hocam ben şunun anlamını bilmiyorum, o yüzden soru yanlış çıkıyor. Hocam burada phrasal verb var, ben bunu bilmiyorum, o yüzden hep yanlış yapıyorum. Hayır. Yapman gereken şey, asıl önemli olan şey, yani soruyu sana katacak olan şey nasıl çözdüğün. Bak, her soruyu, her sorudaki her kelimeyi bilemeyebilirsin. Bu dünyanın en normal hali. Benim bile hayatımda ilk defa gördüğüm bazen kelimeler çıkıyor. Yani bu neymiş diyorum. Ama bak şöyle bir taktik vereyim sana. Bu taktiğim anlam bozan, yani şu an yapacağımız olan ve paragraf sorularında, paragraf tamamlama sorularında senin işine yarayacak. Nasıl bir taktik hocam bu? Şöyle yapman lazım. Bir kelimede, bir sorudaki <coughs> bir kelimeyi bilemedin. Bilmiyorsun ve ilk defa duymuş olabilirsin. Çok normal. Yapman gereken şey o kelimeyi o kontekst içerisinden çıkarabilmek. Yani bu ne demek oluyor hocam? Olay şu. Hiç bilmediğin bir X kelime var ama sen paragrafın neyden bahsettiğini anladın. Sana soruda ne söylüyor bunu anladın. Genel anlamda paragrafa hakim oldun. Ama sırf bir tane kelimeyi bilmediğin için hemen moralin bozuluyor. İşte ne yapacağım, ne edeceğim, yapabileceğim mi falan filan diye düşünüp sen o soruyu belki boş bırakıyorsun ya da telaştan yanlış yapıyorsun. Senden yapmanı istediğim şey şu. Eğer ilk defa duyduğun bir kelime çıkıyorsa karşına, paragrafa benzet. Yani anlama benzet. Hangisi burada bu anlamda kullanılabilir? Buna bak.
Belki o zaman yine karşına bir net olarak çıkarabilir. Demek istediğim şey, context'ten çıkarman senin için çok daha mantıklı. Yani bazen de bu cümle bir olumsuz anlamda ama ne anlama geldiğini bilmiyorum. Pardon, bu kelime. Yani bu kelime olumlu bir anlamda ama ne anlama geldiğini bilmiyorum. Yine context'e göre, yani paragrafa göre çıkarman senin için faydalı olacaktır. Demek istediğim şey şu: olumlu bir kelime ise, kelimenin ne olduğunu bilmiyorsan ama bu kelime olumsuz bir kelime diyorsan, paragraf da olumsuz bir şeyden bahsediyorsa buna uydurman senin için belki doğru sonuca ulaştıracaktır. Karşımda benim anlamı bozan cümleyi atma var. Nasıl yapacağım, neler yapmam lazım hocam? Gel buna bakalım. Şimdi senin bu tarz sorularda ilk yapman gereken şey ne hocam? Güzel. Bir, transitions cümleleri. Additionally gibi, furthermore gibi, moreover gibi, however gibi, therefore gibi. İşte bu yüzden, buna göre, ek olarak, dahası, fazlası, ama, fakat anlamlarına gelen transitions. Bir geçiş, buradaki R olacak müthiş yazımdan dolayı. Transitions yani bir geçiş ifadeleri olmak zorunda güzel dostum, tamam mı? Sen transitions'lara bakacaksın. Şimdi buradan değineceğiz zaten. 2, neye bakmam lazım hocam? Hemen döndüm baktım. 2. Senin yine bağlaçlara bakman lazım. Yani conjunctions'lara bakman lazım. Şu şekilde kısaltıyorum. Sen anlarsın. Conjunctions yani bağlaçlar. 3, neye bakmam lazım hocam? Benim özne uyumuma bakmam lazım. Subject, subject uyumuna bakmam lazım. Yani bir taraftan they diyorsa bir taraftan he, she, it diyemez. Buna bakmam lazım. 4, neye bakmam lazım hocam? Determiners'lara bakmam lazım. Yine şu şekilde that diye kısaltıyorum. Bunlar neydi? These, those, that, these gibi. Yukarıda elmalardan bahsediyorsa, yukarıda resimlerden bahsediyorsa, aşağıda da yine these paintings, these resimler diye de gösterebilir. Yani determiners diye kısalttım. Hocam 5'te neye bakmam lazım? Tense uyumuna bakman lazım. Tense uyumuna bakman lazım. Şimdi bu çok soruluyor. Hocam tense uyumu okey tamam, ne olduğunu biliyorum ama hangi durumlarda bakmam lazım? 1. O cümlede bir zaman zarfı varsa, yani now gibi, ago gibi zaman varsa. 2. O cümle zıtlık bağlacıyla bağlanıyorsa yine tense uyumuna uğrayabilir. Yani şunu demek istiyorum. Bir cümlede, cümlenin ilk başında present başlayıp oraya bir although, but gibi kelimesel ifadeler kullanarak oradaki tense'i değiştirme kapasitesine sahip. Veyahut sonunda but now gibi, ago gibi, right now gibi, at the moment gibi kelimeler görüyorsan yine tense uyumunu değiştirebilir. Yani present'tan past'a geçebilir, past'tan present'a geçebilir. Ama normalde tense uyumu neydi?
Present'ı present'la kullanacaksın veya present'ı future'la kullanacaksın. Veyahut simple past'la sadece simple past ile kullanacaksın. Tense uyumuna bakman lazım. Genel olarak altta yine genel anlamına bakman lazım. Yani hocam bana komple bir bütün paragraf neyden bahsediyor? Hangisi anlamsız geliyor kulağıma? Bunu elemem lazım. Şimdi bu bilgiler doğrultusunda ben soru kaçıracak mıyım? Hayır hocam. Gel sana bunu kanıtlayayım. Yine ÖSYM'den güzel bir şekilde bu formatta yazdığımız bir soruyla cümle atmana devam ediyoruz. Baktım ilk soru. The history of human health can be said the same thing for the history of medicine. Yani insan sağlığının hikayesi, tarihi aynı şeyde ne için söylenebilirmiş? History of medicine. Bu tıp. Doğru mu? Sağlık tıp sektörü içinde söylenebilirmiş. Bu tarihi, insan tarihi, insan sağlığı aynı şey can be said the same thing for the history of medicine için de söylenebilirmiş. Tamam. Muhtemelen ben medicine'le alakalı, bunun historisiyle alakalı yani bir değişimden bahsedebilirim. Doğru mu? İnsan sağlığı hakkında bir değişimden bahsedebilirim. Bir duruyor. Geldim. In accordance with, bak transition cümlem. Buna göre people, insanlar have always used plants as the centerpiece of their healthcare. Güzel. İnsanlar her zaman genelde ne yapmışlar? Use, kullanmışlar. Neyi? Bitkileri. As a centerpiece. Onların merkezinde neydi? Sağlıkları için bitkileri merkez bir parça olarak kullanmışlar. Ama we are 50 years ahead now. Artık bu sürecin 50 yıl ilerisindeyiz diyor. Bir sıkıntı var mı? 1 ile 2 uyuşuyor hocam. O zaman ben şu şekilde devam edebilirim. Bakalım. We used to eat more than 100 types of foods from plants and now 70% of our diet comes from just 8 or 9 spices. Diyor ki used to kalıbı neydi? Güzel. Önceden yaptığımız şeyler, alışkanlıklar veya yaptığımız fiiller. Biz önceden yerdik. Ne yerdik? 100 türden fazla yiyecek yerdik. Nelerden geliyor bu yiyecekler? Bitkiler ve bitkilerden gelen. Ve deyip bağlaç söylemiş. And now, ve şimdi ise diyet, yani bu yeme alışkanlığımızın, yeme türlerimizin %70'i yalnızca 8 veya 9 türden oluşuyor. Bak 100 türden 8 türe 9 türe düşüyor. 1, 2, 3 uyumlu mu hocam? Kesinlikle uyumlu. İlk başta sağlıktan bahsetmiş, medicine'dan. İkinci kısımda bitkileri nasıl kullandığımızdan bahsetmiş. Üçüncü kısımda yine ikinciye nazaran ikinciden aldığı örnekle betimlemeye devam edip açıklıyor. Bak önceden biz bunu yerdik, şimdi bu kadarcık yiyoruz. İşte bu. The reasons for this. Bak bu tür şeylere çok dikkat et güzel kardeşim. Mutlaka sana buradan bir gerekçe sunması gerekiyor. Eğer böyle bir şey varsa tabii. Ne demişti? 8 ile 9 türe kadar düşmüştü.
%70 bundan oluşuyordu. Bunun nedeni ise bak, the reason for this, bu olayın nedeni ise birçok fazla şey vardır. Compromise içeriyor, including ne içeriyormuş? The prevalence of fast food which put ease over health. Kolaylığı sağlığın önüne taşıyan fast food sektörünün artık hakimiyeti bunun sebeplerinden bir tanesi. Yani kısacası 1, 2, 3, 4 uyumlu. Dördüncü de 3'e örnek gösterip bu 8-9 türe düşmesi sebeplerinden bir tanesinde fast food'a örnek vererek artık diyor ki insanlar rahat yaptığı için sağlığını önemsemiyor ve bu yüzden de türleri artık yeme alışkanlıkları tükendi. Bakalım 5'e. Bu çerçevede 5. sorum benim yanlış. Yani bu cümleyi atmam gerekiyor. Baktım. Bakalım gerçekten atacağım mı? 5. cümle ne dedik? İşte insanlar sağlığını artık önemsemiyor. İşte neden? Fast food'un hakimiyeti sayesinde. The new fast food industry is one of the greatest success stories of all time. Eyvah eyvah. Ne alaka hocam? Ne diyor şimdi? Bak oku burayı. Yeni fast food endüstrisi, sanayisi is one of the greatest, en büyük başarı hikayeleri arasındadır. Ne alaka? Adam sana buradan bir geçişten bahsediyor. Öncesi insan tarihindeki sağlıktan, tıptan yaptığı, işte bir de bunu dedi, health medicine'dan bahsetti. İki de dedi ki bitkilerin öneminden bahsetti. Merkeze koyduğumuzdan bahsetti. Üçte dedi ki önceden çok fazla bitkileri kullanarak 100 türden fazla çeşit yemek yerdik, yapardık. Şimdi ise yalnızca 8-9 tane yiyoruz. Bunun sebebi ise artık fast foodların hayatı çok kolaylaştı ve insanlar sağlığını düşünmediği. Ve beşincide de diyor ki fast food endüstrisi işte tüm zamanların en başarılı başarı hikayesi arasında yer alır. Ne alaka? Geçmiş olsun deyip beşinciyi atıyorum. İşte anlam bütünü bozan cümlelerde bu tarz sorulara çok dikkat et. Bak genel olarak hepsi bir yeme alışkanlığı, sağlık ve medicine'dan bahsedebilir. Ama biri farklı bir kolunu, farklı bir parmağını tutuyor. Bu genel olarak bir medicine'sa her biri bir şeye bahsedip bu sonuncusu olayın dışına çıkıp farklı bir açıyla yaklaşıyorsa bu da anlamı yine bozacaktır. Bu tür soruları bu şekilde transition'lara, conjunctions'lara, özne uyumuna, determiners'lara, tense'lere ve genel anlama bakarsan soru kaçırma ihtimalin sıfır denecek kadar az. O yüzden lütfen bu dediklerime dikkat ediyorsun. Şunu istersen defterine yaz. Bu şekilde çıkardığım ok işaretlerinle hangileri hangilerine uyuyor bunlara bakıyorsun. Tamam mı?
Bu şekilde de cevabım yani Edirne olacak. A, B, C, D, E diye sıralarsak 5. cümlem yani E şıkkım benim atmam gereken cümle olmuş olacak. O zaman bu soru çözümünde, bu soru kalıbında öğrendikten sonra 5 neti de cebime koyuyorum. Diğer bir soru çözüm videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendine dikkat ediyorsun. Görüşmek üzere. Bay bay.